Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımında bu görmüş olduğunuz masmavi, yumuşacık, puf puf kabarık, yeni doğan bebek bot patik modelinin nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Renkler de birbirine çok yakıştı. Bakın şu şekilde burası boğaz kısmını ben biraz uzun ördüm ve böyle ikiye katladım. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. 0-6 aylık yeni doğan bebekler için ölçülerimiz uygundur. Diğer ayak numaraları için 2 ilmek, 4 ilmek eksik fazla başlayıp yapabilirsiniz. Patiğimiz bu şekilde. Gerekli malzemelerim, bakın böyle elimde kalan ipleri değerlendirdim. 2 renk patiklik ipim var. İğnem var ve 3 mm 2 adet şişim var. Şimdi ilmek atarak örgümüze başlıyoruz. Ben ipimi boynuma atarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Öncelikle ilmek atarak başlayalım. 35'e tamamlayalım. 35 adet ilmeğimi şişime attım. Daha büyük ayak numaraları için 2 ilmek ya da 4 ilmek fazla yapabilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıyorum. Diğerlerini böyle ters olarak örüyorum ve devam ediyorum. Bir ilmek kalana kadar örelim. Son ilmeğime geldim. Onu da düz olarak örüyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum ve kenar örgümüz daha düzgün oluyor. Burası örgümün arka yüzü. Şimdi ön yüzüne geçelim. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini ters örüyorum yine. Son ilmeğe gelince son ilmeği düz öreceğiz. Bu şekilde ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak ördüm ve bakın bir diş haroşa sırasını oluşturdum. Ben ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa örgüyü bu şekilde oluşturuyorum. Şimdi böyle toplamda 17 ilmek örelim. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17. 17 tane ilmeğimi ördüm. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Şimdi 18.yi tam ortadaki ilmeği düz örüyorum. Bunu düz ördüm. Geriye kalan 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 17 ilmeği böyle ters olarak örelim.
Ortadan 18. ilmeği düz ördüm. Son ilmeğe gelince son ilmekler her zaman düz örüyoruz. Şimdi örgünün arka yüzüne geçelim. Arka yüzüne geçtiğimde ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Örgünün tekrar ön yüzüne geçip arttırmalara başlayalım. Örgümün ön yüzüne geçtim. 35 ilmeğim var. Şimdi buradan ilk ilmeği örmeden aldım. İkinciyi ters ördüm. 2 ilmek ördükten bu şişimi aldıktan sonra bir tane ilmek arttırdım. Deliksiz artma yaptım. Sonrasında düz ilmeğime kadar örüyorum ilmekleri ters olarak. Şimdi düz ilmeğime geldim. Onu örmeden şişime bir ilmek daha attım. Düz ilmeğimi ördüm. Düz ilmekten sonra şişime bir ilmek daha attım. Sonrasında 2 ilmek kalana kadar ters olarak örmeye devam edelim. 2 ilmek kaldı. Burada bir ilmek daha şişimize attık. 2 ilmeği de ördük ve örgünün ön yüzünü tamamladık. Burada ne yaptık? 2 ilmek şişimize aldık, bir ilmek arttırdık. Düz ilmeğe geldik. Düz ilmeği örmeden bir ilmek arttırdık. Düz ilmeği ördük. Bir ilmek arttırdık. Sonra 2 ilmek kala bir ilmek daha arttırdık ve 2 ilmeğimizi ördük. Bunu her ön yüzde yapacağız ve her ön yüzde 4 ilmek arttırmış olacağız ve toplam 51 ilmek olana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Örgünün arka yüzünde ilmeklerin tamamını hiç artma eksiltme yapmadan ters öreceğiz. Örgünün ön yüzüne geldiğimizde bu yapmış olduğumuz arttırmayı hep aynı şekilde devam ettireceğiz ve 51 ilmek olunca bırakacağız. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım ben. Her ön sırada bu ikinci diş haroşa sırasında yaptığım artmaları yaptım. Her sırada 4 ilmek arttı. Bu ilk sırada yapmamıştık. İkinci sırada artma yaptık. 1, 2, 3, 4. 4 sıra boyunca artma yaptık. 4 kere 4 16 ilmek arttırmış olduk. Ama toplamda 5 diş haroşa sırası var. İlk sırada artma yapmadığımız için 16 ilmek arttırdık. 16 artı 35 toplam 51 ilmeği tamamlamış olduk. Şimdi burada yine örgümün ön yüzündeyim ve Selanik örgü modelinin kurulumuna geçeceğiz. İlk ilmeği örmeden aldım. Bunu ters olarak ördüm ikinciyi. Sonra düz örüyorum.
Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde bir ters bir düz sırayı tamamlayalım. Evet, bir ters bir düz örerek ön yüzü tamamladım. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüzünde ilk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğim bakın böyle düz görünüyor. Artık düzleri ilmeğin içinden değil, bir altından batacağız. Bir altından battım, düz ördüm, ilmeği serbest bıraktım. Sıradaki ilmeğim ters, onu ters ördüm. Sıradaki ilmeğim düz, onu ilmeğin içine batarak değil, bakın şu alta, bir alta batarak düz ördüm, ilmeği serbest bıraktım. Tersi ters, düz ilmeği ilmeğin içine değil, şöyle bakın altına batarak düz ördüm, ilmeği serbest bıraktım. Tersi ters, düzleri gösterdiğim şekilde şöyle bir altına batarak düz örelim. Böyle sırayı tamamlayalım. Örgümün ön yüzüne geçtim. Burada da yine ilk ilmeği her zaman örmeden alıyoruz. Sıradaki ters, onu ters ördüm. Sıradaki ilmeğim düz görünüyor. Onu içinden batarak düz değil, ilmeğin altından batarak düz örelim. İlmeği serbest bırakalım. Tersleri ters, düzleri ilmeğin bir altından batarak düz örelim. Tersleri ters örelim. Bu şekilde örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde aynı işlemi uygulayalım. Tersleri ters, düzleri ilmeğin bir altından batarak düz örelim. Önde ve arkada hep aynı işlemi uygulayacağız. Şu şekilde bakın, ilerledikçe böyle bir görüntü ortaya çıkacak. Buradaki sıra sayılarını sayalım. Şu bakın şunları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde sıraları tamamlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir sıra daha var, 8. 8 sıra böyle örmüşüm ben. Böyle ilerledikçe sıraları sayalım. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. Şöyle ön yüzden saydığımda 7 tane düz sıra oldu benim. Burası 7, 8, 9 da olabilir. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi arka yüzünde de örerken 8. ortaya çıkacak. Şu an örgümün arka yüzündeyim ve beyaz rengime geçiyorum.
Beyaz rengimi aldım. İlmeklerin tamamını ilk ilmekte dahil olmak üzere ters olarak örüyorum. Artık Selanik örgü modelimizi bıraktık. İlmeklerin tamamını ters olarak örelim. Örgümün şu an ön yüzüne geçtim. Şimdi ilmeklerimizi ayıracağız. Şu patiğimizin şu orta kısmını yapacağız. Burada 11 ilmeğim var. Burada 11 ilmeğim olacak. Bakın ortada 11 ilmek, sağda ve solda 20'şer ilmek olacak. 20 burada, 20 burada, 11 ortada, toplam 51 ilmeğe böyle paylaştırmış olduk 3 parçaya. Şimdi 20 tane ilmeği örerek alalım. Ters örüyorum ilmeklerimi. 20'ye tamamlayalım. 20 tane ilmeğim burada şişimde. Şimdi ortadaki 11 tane ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ile yanındakini birlikte ters örüyorum. Örgümün arka yüzünü çeviriyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İlmekleri hep ters örüyorum. Bakın 2, 4, 6, 8, 10 ilmeğimi ördüm. 11 ile yanındakini, 11 ile yanındakini birlikte ters olarak ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Tekrardan ilk ilmeği örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Böyle her defasında saymanıza gerek yok. Çünkü artık ayrım yerleri bakın bu şekilde belli. Burada da yine aynı şekilde 11 ile yanındakini birlikte ters olarak ördüm. Örgümün arka yüzüne geçtim tekrardan. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini ters olarak örüyorum.
Yine bakın tam ayrım yerinden belli zaten. 11. ile 12. yanındakini birlikte ters örüp geriye dönüyorum. Bu arada mavi ipimi koparmadım. O burada bekliyor. Bu şekilde bu kenarlarda 14'er ilmek kalana kadar böyle devam edelim. Evet, bakın bu kenarda 14 ilmeğim kaldı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Ortada hep 11 ilmek gidiyoruz. Burada da 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ilmeğim kaldıktan sonra artık bu tarafa doğru tüm ilmeklerimi örüyorum. Şuradaki haroşa sıralarını da sizlere sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. sıramızı örüyoruz. Sıra sonuna kadar gidelim. Sonrasında beyaz ipimizi bırakıp mavi rengimizle devam edeceğiz. Renk geçişlerini dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz bu arada. Şimdi burada beyaz ipimi kesiyorum. Mavi rengimle devam edeceğim artık. Böyle mavi rengimize geçiş yapalım. İlmeklerin tamamını böyle ters olarak örelim ve örgünün ön yüzüne geçelim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Burada ben şu işlemi yaptım. Böyle iki ters iki düz lastik örgüyü uyguladım. Bunu da dilediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Burada bir ters bir düz tekli lastik örgüyü de uygulayabilirsiniz. İlk ilmeği örmeden alalım. İlk ilmeği örmeden aldım. İki ilmeği ters ördüm. İki ilmeği düz örüyorum. İki tane düz, iki tane ters. İki tane düz, iki tane ters şeklinde sırayı tamamlayalım. Evet, en son bir ters bir düz ördüm. Öyle denk geldiği için. Şimdi örgümün arka yüzüne geçtim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada da yine ilmekleri göründüğü gibi öreceğiz. İkinci ilmeğim düz görünüyor. Düz ördüm. İki tanesi ters, iki tane ilmeği ters, iki tane ilmeğim düz, onları düz örüyorum. İki tane ilmeğim ters, onları ters örüyorum. Böyle örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ilmekleri göründüğü gibi örelim. İki tarafta da iki ters iki düz lastik örgüyü uygulayalım. Böyle istediğimiz uzunluğa gelene kadar örmeye devam edelim. Evet, bakın böyle sıralarımı tamamladım ben. Burada 26-27 sıra kadar ördüm ben. Şöyle şu düz örgülerin şu kısımlarını saydım. Siz bunu şöyle ikiye katlayarak da karar verebilirsiniz. Yani böyle ikiye katladığınızda benim için yeterlidir, uygundur dediğinizde ilmekleri kapatarak patiğimizin örgüsünü bitirebilirsiniz. Patiğin örgüsünün arka yüzünde ilmeklerimi kapatacağım. İki ilmeğin ikisini birlikte alıp ters örüyorum. İlmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. İlmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. İlmeği diğer şişe alıyorum. Tüm ilmekleri aynı işlemi uygulayalım. Son bir ilmeğim kaldı. İpimi şöyle uzun kesiyorum. Şöyle çektim. Şimdi şöyle arka yüzünü çevirdim, şöyle ön yüzünü. Bakın bu şekilde. Şimdi ipime iğnemi geçireceğim. Evet, şimdi şu lastik örgü kısmını böyle geriye kıvıracağımız için burayı patiğimin düz tarafından dikiyorum. Bakın gerçekten çok güzel, böyle yumuşacık, çok kibar ve de çok kullanışlı bir patik oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi şöyle dikmeye başlayalım. İç taraftaki ilmekleri alalım. Böyle bu tarafını patiğin düz tarafından dikelim. Şu beyaz ipli kısma kadar. Şimdi burayı düz tarafından diktik. Şimdi şöyle tersini çevirelim. Artık geri kalan kısmı tersinden dikeceğiz. Yine aynı şekilde ilmeklerin şöyle bakın iç taraflarından batarak dikelim. Şu kısma kadar gelelim. Evet, patiğimizin sonuna kadar diktik. Şöyle düğümleyelim. Sonra bu ipimizi böyle gizleyerek keselim. Şimdi patiğimizi şöyle çevirelim artık. Bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Ayakta duruşu bu şekilde. Patiğimizin bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel, yumuşacık, çok da kibar bir patik modeli oldu. Bakın bu şekilde manken ayağımıza da giydirdik. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.